Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, kanala destek olabilirsiniz. Abone olduktan sonra bildirim zilini açın ki videolardan haberdar olun arkadaşlar. Herkese teşekkürler. Evet, videomuza başlıyoruz. Önemli bir olay oldu. Hocam şimdi 2 gün üst üste yatağımın üzerindeki tavanda bir kelebek vardı. Bu kelebek hiç hareket etmedi 2 güne kadar, ben de rahatsız etmedim. Sonra akşam olunca televizyon açtım ve açınca da ben odada video çekimleri yapıyorum, hazırlıklar yapıyorum. Televizyon sesi kısık olsa da o ışıktan yararlanıyorum. Televizyon ışığından yararlanarak videomu çekiyorum böyle. Ondan sonra bu kelebek hareket etti. Televizyona geldi. Televizyonun üzerine. Daha sonra kendi elime vurdu. Sonra tekrardan kendi bana göstermek istedi. Televizyonun ışığına gitti. Yine geldi önüme, yüzüme vurmaya çalıştı. Sonra yine gidince ben dedim ki herhalde bu hayvan burada çok kalmış, çıkmak istiyor. Tabii pencere kapalı, havalar soğuktur. Ben de dedim ki Bismillahirrahmanirrahim. Elimi bile kelebeğe attım. Değdi yani. Değdi ama bir anda ortada kayboldu. Ben ışıkları açıyorum. Kelebek yok. Pencere kapalı, kapı kapalı, her taraf kapalı. Bu kelebek nereye gitti? Çok enteresan bir olay oldu. Bu tür kelebekleri gören kardeşlerimiz için de ne söylersin? Ve bu konuyu bir açıklayalım. Daha sonraki eğer ki bu kelebek meselesi nedir? Hani ben biraz karıştı kafam.
Evet, kelebek meselesi sana zahiren kendini göstermemiş, korkmayasın diye bir melek gibi sana görünmüştür. Ve sana bir bilgi vermiştir. Bilgisi de kendini sana göstermiş ve tavanda sen onu görmüşsün.
Çünkü hareket etmedi.
Evet, seni korumandır. Seni orada seviyor ve sana gelmiş. Ve orada televizyon üzerine gelmiş. Televizyon üzerinde senin eline gelmiş, senin elinde yine de televizyonun ışığına doğru gitmiş. Yani televizyon anlamı bir haberdir. Televizyon anlamı bir haber alma aracıdır. Ve o da sana zahiren televizyonu göstermiş. İşte sana gelen haberler, bilgiler size biz getiriyoruz. Haberin olsun, sen yalnız değilsin. Camı açmışsın, onu dışarıya bırakmak için Bismillahirrahmanirrahim demişsin ve ortalıkta kaybolmuş. İşte bu sana gelen iyi bir melek.
İyi bir melektir. Sana haber getiren melektir. Çünkü sana zahiren televizyonu göstermiştir. Ve televizyon ışığına doğru gitmiş. Yani televizyonda yansıma olan tüm haberler gibi sana rüya batında rüyana haber getiren bir melektir.
Tam da mesela bir anda kaybolması enteresan.
Kaybolması işte bu işaretle işte kayboldu. Anlayasın diye bir melek oldu ona dair.
Peki bu insan şekline girebilir mi değil mi?
Tabii her çeşit melek var. Mesela haber getiren melek vardır. Mesela insan şeklinde insana görünüp insanın yanına gelip oturan konuşan melekler vardır. Onların da sınıfları ayrı ayrıdır. Ya.
Oh.
Kelebek güzel ruhaniyetli, zahirendeki bütün kelebeklerin ruhaniyetleri temizdir. Ve kelebekler de yani ruhaniyetleri temiz olduğu için kelebeklerin şekline girerek görüntü verirler. İyi ruhaniyetli melekler kelebekler gibi de şekline girerek kendini gösterirler. Yani senin adamın var, rüya aleminle ilgilidir. Senin rüya alemine ilgili olan küçük bir melektir.
Peki bu başka melekler hangi hayvan şekline girer? Onu da gir ben çay getireyim.
Melekler hayvan şekline girmez.
Peki o nasıl oluyor?
O melek hayvan değil ki.
Peki kelebek de hayvandır.
Kelebek hayvan değil.
Herhalde.
Köpek hayvandır. Onlar uçan melek, ona hayvan değil ki.
Peki hangi?
Onlar böcek tarafından
Hangi şekile giriyor yani ben diyorum.
İnsanlar şekline giren melek var. Kelebek şeklinde gelen melekler var. Evet. Küçük küçük melekler var. Haber verici, yani insanın ruhaniyetinde alakalı olan melek var. Haber getiren, ruhaniyetine, hissine ve bilinç altına, rüya aleminde, ruh rehberine rüya gösteren küçük melekler de var. Tabi küçük meleğin de ruhaniyet boyutu ayrıdır. İnsanın ruhaniyet boyutuna göredir. Kimisinin ruhaniyeti 7. boyuttadır, kimisinin ruhaniyeti 1. boyuttadır, kimisinin ruhaniyeti 3. boyuttadır, kimisinin 2'dir, kimisinin 7'dir, kimisinin 19'dur. Değişiyor. Rüyaların anlamına göre değişiyor. Her rüyaların da alemlere göre çeşitleri vardır. Ve o rüyaları da getiren,
Hocam bu rüya değildi ya.
tamam da işte o rüya batındadır. O batında da zahiriye sana gösterilmiştir. O ayrı.
Şimdi mesela sen aniden eline almışsın, kaybolmuş. Tamam, kaybolması işte sana bir işarettir. Bu kelebek bu odadan nereye gitti?
He.
Küçücük gözle görünmeyecek kadar küçük değil. En azından yine de yani 5 santim uzunluğu var.
Bir de çıkardı.
Bu kelebek nereye kayboldu? İşte anlaman lazım.
Aynı anda oldu ya.
Ya. Küçük kelebekler var mesela. Bazı insanlar var, iyi niyetlidir. Gider bir yere, bir kırsal bir alana gider. O kırsal alanda tek başınadır. Bir yeri arıyor, bulamıyor. Kelebek gelir, ona yolu gösteriyor. Kapalı yerde bir delik var. O delikte kelebek giriyor ve o adama noktayı gösteriyor. O adam da farkına varmıyor, bilmiyor ne nedir. Sonra da oradan çıkıyor, mağarada çıkıyor. Ya gidiyor hocaya diyor, valla hoca ben gittim o mağarada hazine yerini bulamadım. Böyle bir durum oldu. E diyor Allah sana vermişti. O kelebek sana geldi, içeri noktanın üstüne gitti. Sen de orayı kazsaydın. Dedi ben anlamadım. Herkes batın maneviyatçı olamaz. Zahir maneviyatçı ayrıdır, batın maneviyatçı ayrıdır.
Bir aradaki fark nedir?
Zahir işte bu hali anlayamaz. De kelebekti, geldi gitti. Hah. Ama batın bir hoca durumu anlar. Hadi kapalı bir mağarada yukarıda bir delikte bir kelebek geliyor, onun yanına bir yere konuyor. Batı maneviyatı güçlü olan bir alim onun yanında olsaydı orada hazineyi çıkaracaktı. Sonra adam gitmeye başladıysa maalesef, maalesef alamadı ve o mağaraya da giremedi. Çünkü oraya gelen başka insanlar vardı. Bir türlü nasip olmadı ona. Bir daha bulamadı, giremedi. Orayı kontrole aldılar. Yani değerli kardeşlerim, Allah'ın işi çok gariptir. Bazen ummadığın bir yerde bir işaret gelir. Tabii ki zahir maneviyatçı olmayan, zahir maneviyatçı olan kişiler, ilim sahibi olan kişiler bu batında gelen bu maneviyatı anlayamazlar, kavrayamazlar, düşüncelerine bile gelmiyor. Değil mi kardeşim?
Herkes anlaması da gerek yok hocam.
Tabii.
Anlamak istemiyorlar ha.
Hocam bir de bir olayım daha var. Ben de anlatayım bari.
Evet.
Yürüyorum.
Hı.
Yürürken bile telefonda da konuşuyorum.
Hı.
Karşıda geçerken gökyüzünden bile bulut benim hoşuma gitti böyle.
Hı.
Rengi böyle. Tam güneş batımıydı. Baktım orada biraz bakınca sanki benim beynim oraya gitti. Bulutların arkasında bir dünya gördü ve orada insanlar var. Onların atmosferi de sarıydı.
Hı.
Gittim geldim ama çok saniye arasında. Gördüm orayı.
Ha, bu ışıklamayla sen oraya girmişsin, telefonla konuşmuşsun, senin beynin oraya gitmiş, sarı bir gezendir, sarı Siruz'dur.
Ama peki bu nasıl olabiliyor öyle bu hareket?
Işık hızıyla, Yüce Allah'ın işi çok gariptir. Işık hızıyla gidersin, orada beynine bilgi doldurur ve getirir. Yani senin beynine gelen bilgiler oradan geliyor. Yani senin batında beynin gitmiş oraya ve orada sarı bir gezegene gitmişsin. O da sarı renkli Siroz'dur. Oradaki bilgiler sana zahiren geliyor. Yani elindeki o telsiz telefon var ya, o telepatidir ha.
Evet. Bunu sallamıyorum.
Yani beynindeki telepati, sen onlara bağlısın. Bulutu çok sevmişsin. Semayı çok sevmişsin. Yani onlar da semadadır.
Ben şimdi durup dururken o gezegene gittim hocam. Buraya karışma. Bu çünkü ses hışırtı yapar.
Hı.
Gittim, gördüm, geldim çok kısa bir saniye. Çok kısa bir saniye.
Ya ne demek? İşte ışık hızı budur. Siroz'un ışık hızı budur. Sen onların himmetiyle gitmişsin. Onlar seni almışlar götürmüşler, sana öyle görünüyor.
Hocam şimdi insanlar bunları anlamaz dedi, buna kafayı yemişler ha.
Zaten metafiziklerin fikirleri beyindedir. Ruhaniyetleri beyindedir. Beyinleriyle hareket ederler. Onlar metafiziklerin beyni, vücudu gittikten sonra onların beyni dünyada kalır. Dünyada bir insanın vücuduna girerler.
Şimdi ben şunu anlıyorum.
Ha.
Bulutların ötesinde dünyaya benzer, insanlara benzer bir gezegen var ama sarı bir atmosfer var. Sarı atmosfer. Yani güneşleri çok büyüktür ha.
Orada da işte orada da bir hal var. Mesela Siroz'un 3 tane gezegeni var. Bir sarı, bir beyaz, bir mavi. Sarı üçüncüdür. Ha?
Normalde rüya olsa şaşırmayacaktım. Çünkü devamlı görüyoruz.
Hı.
Ama bu yürürken olan bir olay. Yani çok enteresan bir olay.
Sen oraya bağlısın yahut da Tarık'a bağlısın.
Tabii orada insanlar vardı.
Ama Tarık'ta bir gezegen yok.
Hocam orada insanlar vardı, insanlar.
Ha, o zaman Siros'tur.
Burada insanlar vardı ya. Onlar aynı insan gibi yaşıyorsa gezegenleri de atmosferleri bizim gibi mavi, biz diyoruz ya mavi bile deniz, mavi.
Evet. Evet.
Onlarınkisi sarıydı, sarı.
Orada metafizikler vardı, doğrudur. Siroz'da vardı. Allahu Teala o Siroz'un da Rabbidir. Şira diyorlar Arapça. Kur'an-ı Kerim'de Şira. Evet, Şira'nın da Rabbi Allah'tır. Evet.
Yani senin bilgin, tefekküre gelen bilgin oradan geliyor. Yani elinde
Hocam şimdi bu olayı bir materyaliste anlatsan diyeceksen kafayı yemişsin.
Ya onlar anlamıyorlar ne kafası ne hali. Onlar ne bilirler ki batın nedir? Peki ben de o materyal soruyorum. Onun ruhu nereden geldi?
O ruha inanmıyor ki.
İnanmazsa o zaman ben ona bir şey diyemem. Zaten Allah onu dergahına atmıştır, kovmuştur. Akıl ile sen Allah'ı bulabilir misin? Biz böyle akıl ile Allah'ı bulamayız. Allahu Teala bize akıl vermiş. Aklının üstüne de bir dövme vurmuş. O dövmeden üstüne insanın aklı çalışamaz, bilgiyi alamaz.
O enteresan olaylar yaşıyoruz hocam. Ben yaşıyorum, bazı arkadaşlar yaşıyor, sen yaşıyorsun, dostlarımız yaşıyor.
Vallahi şimdi Çetin, bak şimdi bu böyle oluyor. Bazı insanlara garip gelebilir. Çünkü bazı insanlar zahiriyat ilmine girmişler. Onların bilgileri ayrıdır. İnançsızlıkları da vardır. İnanmıyorlar. Diyorlar ki hani Allah nerede? Hani biz gözümüzle bir şey görmüyoruz. Haşa, Allah her yerdedir. Ve büyüktür. Şanı çok büyüktür. Herkese bir göz vermiş. Herkese ayrı ayrı bir beden vermiş. Herkese ayrı bir boy vermiş. Yani vardır ki güzel insanı yaratmış. Güzel bir ihsanla kul abdini yaratmış. Yani bir insan kendiliğinde böyle bir güzel vücut yaratamaz. Kendi kendine oluşmadı. Yüce Allah vardır ki insana ne güzel bir ihsanlık vermiş. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِحْسَانَ فِي أَحْسَنَ تَقْوِيمٍ. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de buyurmuş. Ben insanı hulk ettim ve güzel bir ihsanla halk ettim ve onu takviye ettim. Nedir takviye? Göz verdi, dil verdi, burun verdi, kaş verdi, iki el, iki ayak verdi, vücut verdi ya. Ve takviyelerle yarattı.
Hocam bir de böyle bir şey var.
He.
Eğer ki bir Kur'an'ın ayetten böyle var.
He.
Diyor ki biz insanı yarattık ve ruhumuzu da üfledik. Ruhumuzdan üfledik. Demek ki hem metafizik bir varlığız, ruh, hem de can.
Bak öyle değil. Öyle değil. Ben öyle yorum yapmam. Yüce Allahu Teala bedene üfürmemiştir.
Hani bu Kur'an'da ayet var hocam.
Hayır, o ayet bilmiyorum. Yeniden ilahileyecek bunu yeni. Eskide öyle üfürme yok. Allahu Teala Adem'i yerde yarattı.
Ya da can mı verdik anlamında.
Can böyledir. Bak şimdi can böyledir. Ruhu çağırdı, ruh bedene girdi.
Tamam, aynı şeydir.
Ruh gelişi, bedene girmesi, Allah'ın üfürmesi ayrıdır. Yani biz eski Hristiyanların fikrine dönmüşüz.
Yok, Kur'an'da ayet var.
Üfürülme zahiren hiçbir hoca anlatmamıştır bize.
Belki onun tercüme hataları olabilir.
Tercüme hataları olabilir zaten. Şimdi biliyorsun eskide babamız Adem, evet,
Bir de şöyle diyor, kendi ruhumuzdan üfledik ha, kendi ruh.
ya işte bu öyle değil ha. Öyle, bak Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah buyurmuş. Lem yelid ve lem yulad. Ben doğmadım ve doğurmadım. Kimse benden değil ve ben kimsede değilim.
Yüce Allah doğmamıştır ve doğurmamıştır. Bu kadar basit. Yüce Allahu Teala bir ruh yaratma kabiliyeti yok mudur? Haşa. Yanlış bir yorumdur bu. Yüce Allahu Teala babamız Adem'in bedenini çamurda, üç çeşit çamurdan yarattı. Ve ham petrol da öyle bir sıvadı, güneşe bıraktı o beden. Allah'ın emriyle güneşe bırakıldı, rüzgara bırakıldı ve sonra da Allah bir ruhu çağırdı ve ruha dedi bedene gir. Ve ruh bedene girdi, Adem canlandı.
Evet hocam, Allah razı olsun. Biz bu ruh meselesini ayrıntılı böyle bir video yapalım hocam.
Hani diyor ya,
Evet.
Kadir gecesinde melekler ve bir ruh geliyor. O ruh kimdir? Kadim olan ruhtur.
Hatta diyor ki Allah'ın huzurunda toplandıklarında melekler, ruh ve melekler Allah'ın huzurunda konuşamazlar. Sadece Allah'ın izin verdikleri konuşur. Bu ruhu.
Allah'ın izni verdiği o bir ruh konuşur.
Tam ruh, ruhu ayrı parantez, melekler ayrı parantez.
O melekler ayrı, ruh ayrı. Ha?
Evet hocam, biz bunları konuşalım tekrardan.
Evet, konuşalım.
Allah razı olsun. Arkadaşlar kanala destek olabilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Bir de bizim bazı kardeşlerimiz abone olmadan videolarımızı izliyorlar. Daha zevk alıyorlar. Abone olun arkadaşlar.
Bana abone olun.
Çünkü niye? Çünkü niye böyle bir şey var? Benim izlenmelerimin %55'i abone olmayanlar, abone olanlar %45'te. Yani abone olmayanlar bizi daha çok izliyor hocam.
Valla inşallah onlar da abone olurlar.
Evet hocam, Allah razı olsun.
Biz fakir kanalı, Çetin fakirdir, zengin kanal değiliz.
Evet.